Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yerli değişmeyen şey görünce Delirmeye gelmiş sana.
Bugün sizlerle birlikte P U B G çekiyorum.
Bir aklım delireceğim demiş. Sizi denedi. Sadece Mahmut'u değil.
Niye sessiz girdim lan?
Seni de babayı da denedi.
Dur arkadaşlar, bunu saymayalım.
Ama bu benim annem babamdan hiçbir şey almadı.
Bir tane daha bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Saat on ikide size video çıkıyor. Bu sefer de çok aksiyonlu oldu ya. Boş verin arkadaşlar.
Ben geldim,
Arkadaşlar ee, bayağıdır çekmiyordum.
biliyorum. Şimdi bunun sana sebebini açıklayacağım.
Ee, başka şeyler falan aldım.
Sevgili seyirciler, biliyorsunuz ki biz Rabia Nur, pardon Fatih'in gidişinden sonra o gece ve ertesi günde annenin ve babanın e, ortadan kaybolduktan sonra nasıl davrandıklarını, kimlerle iletişim e, kurduklarını, e, o telefonlarla kimlerden Rabia sebeplerini, ne yaptıklarını konuşuyoruz.
Yani bunlar ne? Ee, Toros falan aldım arkadaşlar. Toros'u nasıl çıkardıysam artık. Arkadaşlar bu üstü çıkardım sonra. Aga bu ne ya? Çok kötü ya. Neyse. Arkadaşlar ee, şimdi ben bu videoyu niye çekiyorum? Çünkü bu videoda elli seviye olacağım.
Gelen bir isim. Çünkü Rabia ve Mahmut hangi isim ortaya atılırsa atılsın
Bu videoda elli seviye olursam ee,
mesela boyacı Fırat'la niye konuştun dediğinde boya konuştum diyor. Çünkü e, Fırat ne iş yapıyor? Boyacılık yapıyor.
hmm, bilmiyorum ki.
Hakan konuştun dediğinde evdeki sorunları konuştum. O benim aramdaki sorunları biliyordu.
Bu ne lan?
Bu sebeple onu konuştum. Fakat bir isim var ki o ismin bu boyacı Fırat'la, Hakan Altun'la, Mahmut Aydın'la hem bağlantısını merak ediyorum hem de Fatih'in kaybolduğu zaman Rabia ile bu kadar
Arkadaşlar bu arada sizden süper bir like bekliyorum. Ha arkadaşlar bir de başka araba da çıkardım. Nerede o? Aha arkadaşlar bir de bunu çıkardım.
kabul etmiyor.
Ama bir zaman sedan buggy'mizi. Ay buggy. <laughs> Sedan buggy. Toros'umuzu hemen alıyoruz ve basıyoruz.
Telefonla bir görüşme yapılıyor. Örneğin Hakan Altun'la sen bir görüşme yapıyorsun. Hakan Altun'dan uzak.
Arkadaşlar niye WoW'un yok, niye WoW çekmiyorsun diyebilirsiniz.
Sonra on beş dakika sonra bir isim var.
Yani çekmiyorum arkadaşlar. Ben WoW'lardan yani WoW'lar bilmiyorum ya.
Kim bilmiyorum Ee, on on ikide Hakan Altun'la bir görüşme yaptım.
Ay ne WoW'u lan.
O telefonu kapattım. Tam on beş dakika sonra Şahin Canbekli isimli kişiyle yüz seksen sekiz dakikalık bir telefon görüşmesi yapıyorsun.
Arkadaşlar WoW, ben Shorts'la WoW'u karıştırdım. Bu nasıl bir beyindir?
Şahin Canbekli kim?
Bu da çalıştığım yerden biri.
Nereden?
Temizliğe gittiğim yerin şeyi, abisi. Onunla da görüştüm.
Patronun mu?
Şimdi çalıştığım bayanın patron eşi. Onunla da görüştüm.
Şahin Canbekli.
Evet.
Ee, senin çalıştığın evin
Hı hı.
Kadının eşi ne iş yapıyor?
Eşi. Çalışıyor.
Ne iş yapıyor?
Bu ne lan?
İş yapıyor işte, bilmiyorum orasını Esra abla. Temizliğe gitmiştim.
What the heck?
Hep çalıştığın evdeki patronun mu? Bu doktorlar mı?
Evet, günlük günlük ev temizliği.
Arkadaşlar e, herhalde bu benim uçağım, bilmiyorum.
Sen şimdi doktora gidiyorsun sen.
Evet.
O patronun mu?
Ya uçağın ne gerek var arkadaşlar ya, şey.
Evet. Evet. Günlük gittiğim için temizliğe.
Önemli olan ölmemek. Ama benim uçağım değilmiş.
İş var mı dedi, ben de gittim temizliğe. Öyle gittim yani, görüştüm.
Ama benim uçağım gözükebilir. Ha, gözüktü.
Şahin isimli kişi.
Aha.
Lütfen yayına da bağlansın. Çok rica ediyorum. Bu kişi mi?
Arkadaşlar adını niye boş ver.
Bu senin gittiğin, çalıştığın evin patronu.
Baba Biro. Baba Piro yapacaktım arkadaşlar.
Bir yere daha yönlendirdi, oraya gittim.
Bir oldu. Onu söylemiştim herhalde bir tane videomda.
İşveren mi, patron mu?
Tabii, işveren.
İşveren.
Aha.
Seni evlere dağıtan, e, hizmet sektöründe çalışmanı sağlayan kişi mi?
Evet. Evet, evet. Evet.
Bak şimdi Rabia. Bu Şahin, temizlik şirketi olan, evini temizletmek isteyen kişilerin
Hı hı.
e, çalışanlarla aracısını kullanan, ne derler ona? Ajans gibi mi?
Öyle gibi herhalde Esra abla.
Bu bir ajans. Nerede bunun yeri?
Beylikdüzü'nde.
Beylikdüzü'nde.
Aha.
Arkadaşlar bu arada süper bir beğeni ve abone istiyorum.
Yani bu senin aslında çalıştığın o doktorlardan biri mi? Yok. Değil. Ama sen öyle bir söyledin ki
Değil, değil.
Çünkü arkadaşlar
benim düzenli, sen bir evde çalışıyordun. O isim
Günlük temizliğe yollayan bir yer.
sizin için saat ta on ikide e, video çekiyorum yani.
bu günlük temizlik işleri yapıyor. Ee, günlük temizlik sana iş veriyor. Düzenli mi çalışıyorsun bununla?
Saat kaç?
Yok, öyle bir şey tutmuyorum zaten.
on iki on iki.
Girdiğinden beri tutmuyorum artık günlük işleri. Sabit doktorlara geçtim.
Sana mesela bu oğlun kaybolduktan sonra kaç kere iş verdi?
Normalde arkadaşlar şu an
Üç dört defa verdi.
Üç dört kere. O gün konuştuğunuzu hatırlıyor musun?
e, salı olması gerekiyor.
Yok.
Uzun bir süre e, konuşma yapmışsın.
Ama neyse ya, boş ver, söylemeyeyim size.
yüz seksen sekiz saat.
Evet.
Size öğretmek oldu.
Bu bir ajans sahibi temizlik işi veriyor sana. Peki bu ajans sahibi sabah saatlerinde seni arıyor, senin deyiminle o gün sana iş verdi.
Arkadaşlar yetişebildik mi?
Evet. Evet. Hangi gün gittin sen işe?
Yetişebildik. Güzel.
Dokuzunda.
Dokuzunda hangi işe gitti?
Has. Bir Rabbi canım.
Gittim Esra abla, demin gittim. Temizlik eve gittim.
Hayatım dokuzunda gittiğin işi söyle.
Ev temizliği.
Nerede? Hangi bölgede?
Büyükçekmece'de.
Arkadaşlar bu arada e, arkadan sesler geliyor olabilir.
Bahçe arası temizlik yaptın.
Kesinlikle.
Valla akşamüstüydü, geldiğimde ablam evdeydi.
Şimdi sen dokuz Temmuz'da
Gel lan buraya. Ne kaçıyorsun oğlum?
e, evden çıkıyorsun. O gün kız kardeşinin sana geleceğini biliyorsun.
Öldün.
Evet.
Hatta senin kız kardeşin Tuğba sen evde sana geleceğim dediği halde sen evden çıkıyorsun. Kalkıyorsun. Büyükçekmece'ye gidiyorsun. iki üç saat Büyükçekmece'de kalıyorsun.
Arkadaşlar bu hile mi?
O gün Büyükçekmece'de kalırken hem bir günlük ev temizleyip hem de oğlunu aradın.
Kaç odalı bir ev
Bilmedim.
Arkadaşlar canım.
Bunu soruyorum. Üç saat. Halkalı'dan
Arkadaşlar öldürüldüm de mermi bitti arkadaşlar ya.
gitti. Ee, kaç odalı evi temizledi?
Bitmeseydi öldürecektim.
Üç artı bir. Üç artı bir. Cam sildin mi?
Yok.
Neleri yaptı?
Günlük sildim, süpürdüm kapı falan.
Ne kadar sürede yaptı?
Beş miydi neydi bıraktı.
Beşte bırakmış olamazsın, daha erken dönüyorsun.
Lan dur.
Altı gibi falan. Ne bileyim Esra abla saatleri nasıl hatırlayayım?
Arkadaşlar şuraya atlayacağım.
Senin orada kalma süren üç saat.
Bir saat.
Yani çok enteresan. Bu seni arıyor. Ajans sahibi Şahinis'in içinde söz hakkı cevap hakkı vardır.
Atlıyorum.
Temmuz'da
Atla. Atlama.
orada çocuğunu ararken hiç bilmediğin bir yere gidip otellere
Akşam bu M P mermi aa deseni yok demeyin ha bu arada.
çocuğu soracaksın.
Bakın. Şu an gözükmüyor ama dur, inince göstereceğim.
Ee, bu bir zaman kaybı. Bir de aynı gün enteresan o üç saat içerisinde gidip ev temizleyeceksin. Bu bir tesadüf mü? Bu bir Rabia yalanı mı?
Temizledim Esra abla, bir şey yok onda.
Temizlemedin. Sen o gün evi temizlemedin.
O zaman kız kardeşiniz ve sizi arayan, sabahleyin sizi sekizde arıyor Tuğba Hanım.
Ha bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Şunu öldüreyim de şundan iyi loot çıkıyor.
Diyor ki abla benim bugün randevum var hastaneye, sana uğrayacağım.
Arkadaşlar bundan A V M falan çıkıyor diyorlar ama bilmiyorum yani.
Ona siz ne dediniz?
Otogardayım.
Otogara gidiyorum dediniz.
Evet.
Tuğba ablanıza neden? Abla ben bugün işe Şahin'de ayarladım, işe gidiyorum demediniz de niye otogara gidiyorum dediniz?
Ha A V M çıktı. Çok güzel A V M'miz çıktı.
Öyle söylemek istedim Esra Hanım.
Üf, öyle böyle değil A V M.
Onda bir şey yok ki. Ablam bana geleceğim mi geleceğim dedi, bir de gelmeyeceğim dedi telefonda ablam.
A V M'mizin full sekiz x'i de var.
Akşam ben ablama yat dedim, yatmadı. Ablam ev dinleme geldi dedim, dinlemedi.
sekiz x abartı olur.
Görüştüm ablamla.
Şey neydi?
Şimdi şunu bir netleştirelim.
Hata mı ediyorum
Kafa
altı x'i var.
bakarken?
karışmadan şunu netleştirelim.
A V M'mizin.
Çalıştığın evin patronu dediğin ki ben senin çalıştığın evin patronunun sağlık sektöründe olduklarını biliyorum.
Girelim arkadaşlar hemen. Allah Allah Allah.
Evet, ayrıca çalıştığımda Esra abla onlar...
Senin ayrıkçı ve düzenli çalıştığın yer burası.
Evet.
Yani sen haftada beş gün o insanların evine
Lan
Altı gün, altı gün.
gidiyorsun.
o neydi?
Evine gidiyorsun.
Ha, mermiydi ya, doğru.
Sabah onda gidiyorsun, dokuzda gidiyorsun, akşam beşe kadar oradasın.
Hmm, bir tane daha.
Onun dışında bir de bir ajansla çalışıp Halkalı'dan Büyükçekmece'ye temizliğe mi gidiyorsun?
Güzel.
Evet, Beylikdüzü'ne giden üç tane bir temizliyorum.
Yani arkadaşlar orada demiyorlardı da burada çıkıyor diyorlardı.
İnanılmaz bir kadınsın Rabia. İnanılmaz bir kadınsın.
Altta bir yerde çıkıyor diyorlardı. Tamam.
Ben soruyorum üç saatte hem üç artı bir evi temizleyip
Vuralım şuna bir tane. Bir tane daha vuralım.
Benim çabuk Esra abla.
e, <laughs> valla ben benim lakabım Hülya Hanım da biliyor. Ne?
Dört artı biri de temizliyor.
Beş dakika Beşiktaş lakabım Esra.
Arkadaşlar bu üçüncü olacak şimdi.
Yemin ediyorum gittiğim evde, e bak gittiğim evde diyorum, evimin üç artı birini hem Beylikdüzü'nde Büyükçekmece'de çocuk arayıp hem ev temizleyemem.
Ay bakalım. Ha dur ben şu A K'yi alayım.
Bak lakabım beş dakikada Beşiktaş.
Ya ben deliyim ya.
Benim ne kadar hızlı olduğum bilen. Ya yalak şak bir iş yaparsan on beş dakikada yaparsın.
Başka biri de var. Hızlı öl.
Ama işin hakkını veriyorsan yapmazsın.
Öf, A V M iki, ikinci A V M'miz.
Rabia, o gün oğlunu ararken bunu senle buradan on beş gün önce konuştuk.
Evet.
Hatta Gerçekten altı x çıktı lan.
O zaman bana dönüp de ben o gün ev temizliğine gittim demedim.
Gittim Esra abla. Temizliğe de gittim.
Evde patronlar var mıydı?
Oralarda gezdim. Efendim?
Evin patronları var mıydı?
Yok.
Anahtarı nereden buldun?
Dur lan.
Anahtarı güvenliğe bırakmıştı. Güvenlikten aldım.
Siteyi hatırlıyor musun?
Yok, hatırlamıyorum.
Hı?
Beylikdüzü'nde bir site yok, hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun.
Yok.
Bir siteye gittin. Sen böyle bir siteye de gitmedin. Böyle bir evde temizlemedin. Sen o gün Büyükçekmece'ye gittin. Beylikdüzü ile Büyükçekmece arasında bile bir mesafe var.
Var, biliyorum Esra abla.
Seni Halkalı'dan evine alan araç kimdi?
Aç şurayı hızlı.
Araçta gitmedim, otobüste gittim dedim Esra abla. Benim bununla bir alakam yok ki.
Hayat. Sen Halkalı'dan araca bineceksin. O saatlerde çıkacaksın.
Evet.
dokuz Temmuz'da Büyükçekmece'ye gideceksin. Oğlunu arayacaksın. Araç bulacaksın. Döneceksin. Beylikdüzü'ne geleceksin. üç artı bir ev temizleyeceksin ve üç saatte yapacaksın.
Elim çabuk Esra abla, benim ellerim elim çalışıyor.
Ah be, görmeseydi. Çok iyi bir şey yapacaktım da.
Ablamdan tatile gitmiştim.
Vuruş.
Çalıştığım yerde, çalıştığım yer tatile gitmişti.
Lan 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 arkadaşlar.
Evdeydim.
Hı hı.
Dokuzunda da çağırdılar, gittim temizledim geldim.
İyi oynamak lazım canım bir.
Bir şey yok ki onda.
Peki sen bu Şahin isimli kişiye söz hakkı cevap hakkı vardı.
Hop.
Benim oğlum kayıp. Telefonunu da saatini de orada bırakmış. Ben bugün işe gelemem. Niye diyemedin? Neydi bu kadar temizlik
Konuştuk.
Lan.
aşkıyla yanıp tutuşmana sebep olan?
Konuştuk Esra abla, bir şey yok, yaptım temiz. Paraya da ihtiyacım vardı, yaptım.
Hayatım bak, senin oğlun kayıp.
Evet.
Sen üç gün sonra, beş gün sonra işe başlayabilirsin. O gün paraya ihtiyacın yok. Hiç o parayı da hayır.
Her zaman var Esra abla.
O, o gün paradan hiç bahsetme.
Aa.
Diğer günlerde niye gitmedin peki? Paraya ihtiyacın vardı.
Diğer günler çıktıkça, ay çıktıkça gidiyor.
dokuz Temmuz'dan üç Ağustos'a kadar niye o bölgedeki patron sende? Ben de sorarım sana, dokuz Temmuz'dan üç Ağustos'a kadar niye temizlik yapmaya ihtiyacın olmadı?
Olmuyor arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar bu bir maç olabilir. Söyleyeyim.
Gittim Esra abla, çıktıkça gidiyorum
O zamanlarda
Hadi hızlı.
yani ben. Günlük işte tatil olarak gitmeyecek yerlere gidiyorum yani.
Burada alan çiğ değil mi lan?
Onda bir şey yok.
Ne hızlısı hakikaten.
peki tam karakolun önüne geldin, akşam oldu, dokuz yirmi sekiz, oğlun kayıp ve oğlunu arıyorsun.
Alan dışı olduğumu sanıyor.
Bu kişiyle önce Fırat'la, ardından da Şahin Canbekli bu kişiyle yine e, üç yüz altmış bir saniye bir telefon görüşmesi yapıyorsun.
Arkadaşlar gerçekten şu mermileri görünce A M R sanıyorum ya. Diyorum na-, nasıl lan nasıl A M R sanıyor derseniz.
Bak, karakolun önündesin. Bir Fırat'la konuşuyorsun, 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 dakikalarca konuşuyorsun, kapatıyorsun.
Ne bileyim ben işte. A M R sanıyorum. Paraları toplamam lazım.
İki dakika sonra e, Şahin Canbek'i arıyorsun ve onunla da uzun bir telefon görüşmesi yapıyorsun.
M yirmi dört falan alacağım. M yirmi dört bile sekiz x, sekiz x'e gerek yok herhalde ya.
Görüştüm dedi, verdim mi, söyledim mi dedi bu.
altı x'im var ya.
Dedim evet söyledim. Hatta buraya da sebep olmamın sebebi de bu abi yani. İlk başvuru yap dedi, haberlere git dedi.
Lan dur.
O zaman bir daha ara dedi.
Bin şuna ya.
Evet oğlunu ara dedi. Bu abimle benim bir şey alakam yok yani. Hatta bu buraya beni yönlendirdi.
Peki
Abiyle birlikte adliyeye ya da karakola gittiniz mi?
Yok.
Ama gittiğinizi söylediniz.
Ben, bu arada arkadaşlar on üzerinden kaç veriyorsunuz?
savcılığa.
Savcılar beni çalıştırmayan götürdü. Doktor Doktor abla götürdü beni.
Ben arkadaşlar o pek güzel değil yani bana göre.
Hakan ablanın hiçbir yere gitmedim yani. Doktor, doktor mu?
Ben on üzerinden altı falan veriyorum.
Bu değil. Bu değil. Oradaki çalıştığım bayan götürdü.
Arkadaşlar ama şu Toros'a on üzerinden on veriyorum ya.
Belirttiğiniz saatlerde.
Ee,
Toros'un güzelliğine bak ya. Arkadaşlar bir de turboya basınca şurada şeyler çıkıyor ya. O da çok iyi oluyor.
peki, e, çok enteresan ihbarlar da geliyor. Tam karakolun önünde oğlunuzun kayıp başvurusunu yapacaksınız. İki kilit isim var hayatınızda. Aslında üç kilit isim. Biri Hakan Altun, e, Fatih'in kaybolduğu gün annenin telefonda konuştuğu kişi.
Lan dur ben nereye gidiyorum?
Diğeri Fırat Karahan, yine annenin oğlunun kaybolduğu gün konuştuğu kişi.
Lan ben ben az önce orada lan
Fakat bu isimlerle yapmış olduğu tüm telefon görüşmeleri nedense hep kaybolduğu güne ait. İnsan aklına şöyle bir soru getiriyor.
ana beş yüz bin, tamam beş yüz daha yakın.
Şahin, Hakan ve Fırat arasında bu Fatih'in kaybı ile ilgili bilgi ne var? Ne biliyorlar?
Hiçbir bilgi yok Esra abla.
Bu çocuğun gidişinin ardından bu isimlerden birinin
Arkadaşlar bu arada Rezom'a gidiyorum sanmayın.
bir
Yok.
Çünkü Rezom'umuza Rezom arkadaşlar benim dilim dönmüyor ya.
bilgisi var mı? Ya da sana ben sana şöyle söyleyeyim. Fatih senin yüzünden, bu isim senin yüzünden gitti, bu isimler sebebiyle.
Söyleyemiyorum.
Yok. Bunlarla bir alakası yok Esra abla. Ben
Fatih Şahin'i tanıyor mu?
yok.
Allah Allah Allah.
Hiç daha önce bu kişiyle görüştün mü?
Yok.
Ee, bu kişinin arabasına bindi mi?
Yok. Bilmem.
Gir içeri gir. İnşallah buradadır ya.
Vallahi bilmedi Esra abla. Ben bunu zaten arabasına bile binmem yani.
Nerede bu?
Bin şey yani. Ben Fatih bunu hiç arabasına falan binmedi de tanımıyor da.
Baya
Hiçbir şey.
Bir alakası yok yani.
baya market işaretleyeceğim.
Bunlarla benim çocuğum bir alakası yok.
Şurada.
Bak yine söylüyorum, yine söylüyorum.
Hayatım, peki ben sana söyleyeyim. Bunlarla bir alakası yoksa bana sorar mısın? Diğer günler değil de H T S kayıtlarında neden oğlunun kaybolduğu gün sen sabah kalkıyorsun, Hakan'dı, Fırat'tı, Şahin'di, Hakan'dı, Fırat'tı, Şahin'di.
Şurada. Evet tamam Remzon e, şey gitti. Şeyde sonrası. Neyse.
Karakolun önünde oğlunun ilk kaybolduğu gün bu
Evet.
Arkadaşlar bunu alıp
insanlarla konuşuyorsun. Bana bunu açıkla.
Konuştum Esra abla.
sekiz x alamıyoruz.
Sebebim o yok ki ya.
Güzel.
Fatih'le alakası yok bunlar.
Bu ne biçim şeydir kardeşim, dur bekle.
Senin o gün konuşacağın tek bir kişi var. Kocan Mahmut.
Arasaydı o zaman o da Esra abla
Yok arkadaşlar
Ee,
arasaydı.
ya M yirmi dört daha az.
ve tüm aileleri.
Ay evet M yirmi dört.
Çünkü ortada senin oğlun yok.
Ben bazen şeyler karıştırıyorum.
Senin oğlunun kaybolduğu gün temizlik işi, badana boya işi konuşacak lüksün yok kardeşim.
Damadıyla bir alakam yok Esra abla söylüyorum.
Yok.
Ulan dur benim üç level şeyim var zaten.
Şahin'le akşam on dokuz yirmi sekizde oturuyorsunuz üç yüz altmış bir saniye çok da uzun bir dakika yapıyor.
Lan.
Hep konuştunuz.
Konuştuk Esra abla.
Ben söylüyorum.
Tam.
Nereden bileyim Esra abla? Beş ay altı ay geçti ya.
Hatırlarsın sen.
Vallahi hatırlamıyorum.
Lan Toros'um orada mı kaldı?
Konuştuk, sohbet ettik.
Yarın sana dedi işe gel dedi, sana dedi iş ayarladım dedi, evin adresini attım dedi, konumu attım dedi. Bak telefon konuşman, bilgileri Bir patron ya bu temizlik firması olan. Çat diye saniye
Arkadaşlar bu M yirmi dört desenim ilk desenim olabilir arkadaşlar, bilmiyorum.
Telefon. Ona söyledim.
Biliyor, bu da biliyor. Eşim de biliyor.
Ee,
Ben çünkü P U B G'ye girdiğim zaman bak bu hesabımda
Ben şeyimde değil yani, yardımcı da oluyorum. Ben sürekli
Mahmut Bey çalıştınız mı hiç?
ee, işte yeni başlamışım.
Hangisi bayağı
Win mi almıştım? Yo, win win almamıştım şey. Ee, işte bir, bir tane şeyde kaçıncı olmuştum hatırlamıyorum ama neyse hmm, oldum işte bir ka- kaçıncı.
Çok merak etmiş demiş değil mi sizin nerede çalıştığınızı? Şimdi sizin belanızı bulmak için yanında çalışmayı istememiş. Çalışmanızı istememiş. Doktorların yanında çalışmasını istiyor.
Sonra e, olunca da bana herhalde görev mi vardı?
Hayır, doktorların yanında çalışmasını istemiyor. Sigortasını Bunu bilmiyor bile.
Görevi mi bitirdim herhalde. Bana gitti bu M yirmi dört deseni verdi.
Biliyor mu? Bilmiyor.
Arkadaşlar bu M yirmi dört deseni zaten çok kolay alınıyor.
Öbür tarafı da istemiyor. Sigorta. Siz Mahmut Hocam Ben çalışıyorum.
Herkes de vardır diye düşünüyorum.
Sizi kontrol etmek için Mahmut Bey geldi mi daha önce oraya?
Yani bilmiyorum.
Yok, gelmedi. Sadece güvenlikten çıkarken karşılaşıyoruz.
Vardır herhalde ya.
Markete giderken ha.
Almaya mı geliyor?
Yok, markete girerken alışveriş yaparken ha, konuşuyor.
Arkadaşlar arkadaş e, lan araba arkadaşlar eskiden şey neydi? Eee neydi? Heh.
Biliyor musun?
Hayır, tesadüf olmuş.
Heh, motoru bulmak için can atıyordum.
Denk geliyorum yani.
Şimdi motoru motora vuruyorum ya.
O zaman Mahmut seni takip ediyor.
Etsin zaten iştiği yer o ıhlamurların altı. Esra ben eşim çıktıkça görüyor.
Gel lan buraya. Oo, iki kişiler.
Biz bir yol arıyorsun üzerinden gelip ıhlamurlarını ver.
Demek o ye.
Şimdi telefon hattında önemli bir ihbar var.
İki kişiler mi lan?
Hoş geldiniz.
Yok lan, bir kişi.
Merhabalar, hoş bulduk.
Dal.
Merhabalar. Önemli bir ihbarda bulunmuşsunuz. Bu Şahin isimli kişiye, kişiyle ilgili.
Dalalım arkadaşlar. Aa, orada arkadaşlar.
Evet, doğrudur. Buyurun. Şahin Bey'i tanıyorum. Yani tanıyorum, eşim de tanıyorum.
Video video.
Ee, Rabia Hanım'ın bahsettiği gibi bir insan değil. İyi bir temizlik şirketi var.
Akşam video çekerken çok iyi oluyor. Ha.
İyi bir şey. Bu adam çalışmayan bir adam.
Zıplıyor arkadaşlar.
Karısının parasını yiyen bir adam. Ee, birkaç ay önce de karısını bırakıp
Hı hı. Dinliyorum.
e, karısını bırak e,
Arkadaşlar vuracağım şimdi. Haberi yok.
nasıl bir iş yap, e, iş bulmuş ben onu anlayamadım.
Temizlik firması varmış Rabia.
Bana öyle söyledi.
Hayır, öyle
Şimdi bu kişinin e, kişiyi ve karısını iyi tanıyorsunuz. Aile yapılarını biliyorsunuz.
Evet.
E, bir temizlik firması olmadığını söylüyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Yani bu anlamda
Karısını çalıştırıp parasını yiyen bir adamdan bahsediyoruz.
hizmet sektöründe işveren değil mi?
Kanka. Kanka bu mu arkadaşın?
Oğlum ne bileyim lan, önceden söyleseydin.
Çok özür dilerim.
Tamam tamam. Dur lan, bana arkadaş isteği atabiliyorsanız atın. Ben unuttum lan. Arkadaşlar tam atacaktım. Arkadaş isteği unuttum. Arkadaşlar o sıkmaya başlayınca ben de mecbur. Bu kim lan? Ben bunda ne ara arkadaş olmuşum? Bu kim? <laughs> Neyse arkadaşlar, mecbur saat zaten kaç? Oho, çok olmuş arkadaşlar. Yani video çok olmamış da on dokuz dakika geçmiş de. Ee, arkadaşlar bu videodan da bu kadarlık olsun. Görüşürüz ve bay bay.